Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Hucurat Suresi 15. ayeti kerime. Evet, Allahu Teala Bedevi Araplara dedi ki iman ettik demeyin, daha siz teslim olduk deyin dedi ve böylece gerçek bir mümin olma yolundaki yürüyüşlerini Allahu Teala onlara açıkladı. Nasıl yapmaları gerektiğini söyledi. Ve şimdi ulaşmam gereken hedefi Rabbim bana açıklıyor, bize açıklıyor ayet 15'te. Mümin kime denir? İnnemel mu'minune, mümin şu kimsedir. Müminler diye önümüze koyduğumuz, içinde olmaklığı dilediğimiz kimselerin özellikleri şunlardır. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlih. Onlar Allah'a ve Resulüne iman ederler. Allah'tan ne geldiyse tamam, peygamberden ne geldiyse tamam diyecek durumdadırlar. Allahu Teala'nın biricik oluşuna ve Resul göndererek de bize, bizden istediği hayatı öğrettiğine iman edeceğiz. Allahu Teala vardır ama hayata karışmaz demeyeceğiz. Allah vardır, biriciktir, ortağı yoktur ve Allahu Teala bize sunduğu, verdiği, imkanlandırdığı bu hayatın ne şekilde yaşanacağını da bize öğretir Resuller göndererek. Bu bakımdan mümin öncelikle iman, Allah'ı bir kabul etmek hayatın bütün taraflarında ve onun hayata karışmasının örneği olarak Resulün gelişini de kabul eden kimselerdir. Allah'a ve Resulüne iman ettik. Sümme, ama sonra lem yertabu, şüphe de etmezler. İçlerinde amalar birikmez. Kesin bir iman vardır. Allah ne dediyse doğrudur. Resul ne getirdiyse doğrudur ve ben yanlışım. Yanlışlık varsa benim kafamdadır, benim gönlümdedir, benim anlama problemlerim vardır. Müslüman şüphe duymaz. Doğru Allah'tan gelendir. Doğru Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığıdır, onun örnekliğidir. Müslüman iman etti ve imanına şüphe karıştırmadı. Sonra bu imanı uğrunda da وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda da canlarıyla ve mallarıyla da cihad ederler. Onlar cihad etmek biliyorsunuz ki her türlü kavganın adıdır. Allah yolundaki bütün mücadelenin adıdır. İman ettik deyip köşelerine çekilmezler. İman ettikten sonra kalplerinde şüphe barındırmadan bütün benliklerini, bütün varlıklarını Allah'ın uğrunda harcarlar.
Fedakarlık her boyutlarıyla vardır. Sahip oldukları tüm malı veren Allah'tır. Bunu Allahu Teala'nın istediği hayatı bulmak adına harcarlar. Sahip olduğum şu bedenim, şu aklım, şu dilim, şu konuşmam, şu duymam, bütün varlığım da yine Allah'ın bana verdiği bir ikramdır. Allah'ın bana verdiğini Allah'ın istediği yolda kullanırım. İşte bunun adı cihattır. Cehdü gayret etmektir. Gerektiğinde silah ile, gerektiğinde kalem ile, gerektiğinde dilimle, gerektiğinde ise duruşumla, konuşmamla ama susmamla, her halimle bir mücadelenin, bir kavganın, bir çilenin içine girer Müslüman. Derdim bu olur. Tamam, para da kazanırım. Tamam, ticaret için şuradan şuraya da gidebilirim. Ya da başka işler için, başka dünya adına yapılacak eylemlerde de yer alırım. Çünkü insanlık gereği yiyeceğim, içeceğim, oturacağım, kalkacağım, evleneceğim, çoluk çocuk sahibi olacağım. Bunlar olacak. Yazı ya da kışı, gece ya da gündüzü yaşayacağım. Fakat tüm bunları yaşarken tek derdim Allahu Teala'nın istediği bir hayatın bütün hayata hakim olmasıdır. Müslüman bunun kavgasında, bunun mücadelesinde, bunun koşusunda, gayretinde olmalıdır. Bu gayrette olmayan başka şeyler için koşar. Başka şeyleri ön plana koyar. Birinci hedefi o olur. Mümin adam imanının gösterdiği yolda koşan adamdır. Ve onlar bu işte ciddidirler. Ayetin sonu ulaike humus sadikun. Onlar sadık kimselerdir. Sözleri sadıktır, doğru sözlüdürler. Eylemleri doğrudur. Ortaya koydukları işler doğrudur. Doğrudan yanadırlar. Doğruladıklarının hep peşindedirler. Sadaka vererek mallarıyla bunu doğrularlar. Ama gerekirse şehit olarak canlarıyla doğrularlar. Söylediklerinin ardındadırlar. Yani yukarıda Arabiler iman ettik dediler ama gereği görünmedi onların vücutlarında, ruhlarında, ahlaklarında, evlerinde, barklarında, harcamalarında, kazançlarında. Ama mümin adam der dediğinin peşindedir. Der bunu kalbinde söyler, kalbine söyletir. Der dediklerini hayatında canlandırır. Sadakatle onu ortaya koyar, onun gereği bir hayatı yaşamaya devam eder. İşte mümin budur. Dolayısıyla Rabbim bir bakıma yukarıda bedevilere değil dedi. Sizin bu imanınız daha iman denilen şey anlamına gelmiyor. İman mı istiyorsun? İşte size örnek budur. İman edenler böyle böyle yaparlar dedi Mevlamız. Sonra Allahu Teala ayet 16'da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yine şöyle demesini emretti. Kul de ki, Sözümüz, söylemimizi Allah belirliyor. Kime, neyi, nasıl, ne şekilde, nasıl diyeceğimizi Allah belirliyor. Benim zikrim, fikrim bu olacak diyeceğim. Bunu konuşacağım. De ki, etuallimûnallah bidinikum. Allah dininizi mi öğretiyorsunuz? Dini Allah'a mı öğretiyorsunuz? Vallahu ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard. Bunu nasıl yaparsınız? Göklerde olan her ne varsa, yerde olan her ne varsa bunların hepsini Allahu Teala bilir. Vallahu bi kulli şeyin alim. Allah her şeyi bilmektedir. Göğü yeri değil, onların ötesini de bilmektedir. Arşı kürsüyü de bilmektedir. Yaradan bilmez mi? O her şeyi biliyor. İçinizden geçenleri, dile vurduklarınızı da. Şimdi ayetin başına dönersek, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Allahu Teala'nın söylettiği, bizim de önce kendimize söyleyeceğimiz, yani ben diyeceğim ki, ey adam sen ne yapıyorsun böyle? Ama sonra diyeceğim ki bütün dostlarıma, arkadaşlarıma, komşularıma ne yapıyorsunuz? Bütün dünyaya. Etuallimûnallah bidinikum. Dini Allah'a mı öğretiyorsunuz? Ne olabilir? Burada ne diyor Mevlamız bize? Nasıl öğretilir Allah'a din? Haşa, olmayacak bir şey. Ama ben Müslümanım değil, ben Müslüman değilim diyenler, düzelteyim. Biliyorsunuz ki zaten kendi hayatlarını kendileri oluştururlar. Putlar adına konuşurlar, liderler bir şeyler söyler, sihirbazlar bir şey söyler, şairler bir şey söyler ve onlar onun adına hayatı yaşarlar. Allah yoktur, Allah'ın sözcülüğü yoktur, Allahu Teala'nın hesaba çekeceği bilgisi yoktur. Bunlar devre dışı müşrik dünya, Allah'a ortak koşmuş olan dünya, Allah yok kabul ederek bir hayat oluşturan dünya, kendi dinlerini, kendi hayat tarzlarını oluştururlar. Bu konu dışı. Ben Müslümanım dediği halde, yani Allah'a teslim oldum, Allah'ın yasasına teslim oldum, peygamberin getirdiğine evet ve hesap günü var dediğini duyduğumuz, söyleyen, bunu şekillendiren kimselerin tavırları sanki burada esastır. Hem Allahu Teala'ya teslim olduk diyeceksiniz, hem kendiniz dininizi belirleyeceksiniz. Neyi nasıl yaşayacağınızı, nasıl evleneceğinizi, nasıl çoluk çocuğunuzu eğiteceğinizi, nasıl ekonomik faaliyetleriniz olacağını vesaire siz ayarlayacaksınız. Allah'a din mi öğretiyorsunuz? Bu böyle olmalı mı diyorsunuz? Aslında Kur'an şöyle olmalı. Aslında benim peygamberim böyle demez, şöyle olmalı mı diyeceksiniz. Bunlar da olabilir mi? De ki onlara, yani ta şu yukarıda imanlarını kendileri ayarlayanlar, teslim oluşlarını kendileri ayarlayanlar.
Şöyle bir durum oldu. Taiflilerdi galiba. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a geldiler. Tamam dediler. Biz de mümin olacağız. Biz de sen istediğini kabul edeceğiz. Ancak şartımız var dediler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu din şart kabul etmiyor dedi onlara. Öyle şart mart olmaz. Fakat onlar herhalde devam ettiler ve dediler ki sen cihadı emrediyorsun, savaşmayı. Oysa savaşmayan için, cihad etmeyen için de çok şiddetli uyarılar var. Oysa benim canım kıymetli. Yani ben savaşa girersem de kaçarsam cezaya uğramaktan korkuyorum. Bizden savaşı, cihadı kaldır. Cihat farzını bize farz kılma. Öte yandan biz malımızı çok severiz, ticaretimizi çok severiz. Elde ettiğimiz geliri tutup da birilerine vermek çok zorumuza gidiyor. Şu zekatı da bizden kaldır. Gerilerini yapalım dediler. Dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cihat yok, zekat yok, cennete nasıl gideceksiniz dedi. Yani hiçbir maddi fedakarlık yapmadan, hiçbir bedensel fedakarlık yapmadan, sadece bir takım böyle hareketler yaparak, folklorik tavırlar sergileyerek Müslümanlığı bir şölene, bir düğündeki hareketlere döndüreceğiz ve iş bitecek. Cenazede bir iki okuma, düğünde dernekte bir iki dua, sonra sağda solda açılışlarda şunlarda bunlarda gel hoca birkaç cümle söyle. Tamam, ondan sonra ekonomiye karışma, sanayiye bulaşma, eğitim ortamlarına girme. Nasıl bir İslam bu? Nasıl bir Müslümanlık? Okumayacaksın. Yani ta ergenlik çağında öğrendiğin birkaç sureyle namazlarını devam edeceksin. Yaşın 50'ye gelecek, hala aynı hayatı yaşamaya devam edeceksin. Bir kelam okumadan, bir şeyi anlama çabası olmadan, kendi kendine ben bu dinin adamıyım, ben Allahu Teala'nın kuluyum, ben bu dini bir öğreneyim, ayetleri daha bileyim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini biraz daha öğreneyim de daha ciddi Müslüman olayım diye bir gayretin olmayacak. Böyle ve bununla da diyeceksin ki Allah kabul eder, böyle olur. Nereden? Bu dinleri nereden öğrendiniz? Allahu Teala din mi öğretiyor? Allah'ın dinini Allah'a mı öğretiyorsunuz? Allah'ın getirdiği, gönderdiği, peygamberiyle ortaya koyduğu dini değil de kendi insanların zihinlerinden, heva heveslerinden çıkmış bir dini yaşamayı mı tercih ediyorsunuz? Bunun adı Yahudileşmek. Vallahu ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard. Allah göklerde olan, yerde olan her şeyi biliyor. Eğer bunu kabul ettiyseniz gök yer Allah'ın elinde, yağmur, yaş, güneş, ağaç, kuş hepsi Allah'ın elinde. Bunu kabul ediyor. Tüm bilginin Allah'ta olduğunu biliyorsanız, her şeyi bilenin Allah olduğunu biliyorsanız bırakın Allah'ın dediği gibi yaşayın diyor Mevlamız. Ve dolayısıyla işimizi, gücümüzü biraz şöyle azaltarak vaktimizin mutlaka bir bölümünü Allah'ın istediği hayatı öğrenmeye adamamız gerekir.
Kendi kafamızdan ya da birilerinin kafasından koyduğu, konuştuğu bir dini değil, Allah'ın ve Resulünün bildirdiği bir dini öğrenelim. Öğrenelim de ukalalık yapmadan Müslümanca bir hayatı kendimize yakıştıralım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.